Porto Rico, Porto Rico. Porto Rico, Porto Rico.
Merhaba. Gezimizin üçüncü gününde gemimiz San Juan'a yanaştı. San Juan, Porto Riko'nun başkenti. Limanın yeri oldukça güzel. Çünkü gezilecek yer olan eski şehri hemen önünde. San Juan yüzyıllar boyunca Amerika'ya açılan kapı olarak görülmüş. O yüzden savunmaya çok önem vermişler. Görmüş olduğunuz gibi karşıda bir kale görüyorsunuz. San Sebastian. Hemen ilerisinde bir başka kale daha var. San Felipe Kalesi. Biraz sonra onları da gezeceğiz. Onlar hakkında da bilgi vereceğim. Hadi şimdi gezmeye başlayalım. Şimdi San Cristobal Kalesi'ne geldik. Buranın Amerika'ya açılan kapı olduğunu söylemiştim. O yüzden savunma çok önemli. Savunma amaçlı kalelerden birisi de burası.
Porto Riko'nun 3 tane bayrağı var. Bunlardan biri Amerika bayrağı. Çünkü dış işlerinde Amerika'ya bağlı bir Amerikan eyaleti Porto Riko. Diğeri kendi uluslararası bayrakları, bir diğeri de İspanyol askerlerini temsil eden beyaz zemin üzerine kırmızı çarpı şeklinde olan bayrak.
San Juan'ın tarihte bu kadar önemli olmasının nedeni tabii ki Atlantik Okyanusu'nun kıyısında yer alması ve bu bölgenin bir giriş kapısı olması. Bu nedenle İspanyollar ve İngilizler arasında büyük mücadelelere sahne olmuş bir yer burası. Fakat bu arada bunun en önemli nedenlerinden birisi burasının tek tatlı su kaynağına sahip bölge olması bu bölgedeki. O nedenle büyük savaşlara neden olmuş. Bu bölgenin giriş kapısı diyebiliriz burası için.
Ve liman olarak da çok büyük bir liman.
Evet, aynı zamanda dediğiniz doğru, çok güvenli bir liman olması nedeniyle tercih edilmiş.
Teşekkür ederiz.
Hemen aşağıda buranın mafyamatik mahallesi La Perla'yı görüyorsunuz. 18. yüzyılda kölelerin ve evsiz hizmetkarların yaşaması, mezarlıkların yapılması için surların dışına kurulan bir mahalleymiş. Bir süre sonra bazı çiftçiler ve işçiler evlerini bu bölgenin çevresine kurmuşlar. Bölgede yenilenen bir basketbol sahası dünyadaki en nefes kesici manzaraya sahip oyun yeri seçilmiş. Buranın yöresel kafesi Chocolate Cafe'deyiz. Porto Rico'nun meşhur Mallorca'sı. İçinde salam var, peynir var ama üzerine pudra şekeri serpiyorlar. Bu da cheesecake'leri. Quesada Cortez. Çikolatalı cheesecake. Mallorca hakkında yorumlarınızı alayım.
Mallorca bir çeşit Porto Rico'nun Kürt böreği diyebiliriz. Üzerine pudra şekeri serpiyorlar ve içinde salam bulunuyor. Yalnız şunu belirtmeliyim ki hamur kısmı çok lezzetli, iyi mayalanmış bir hamurdan yapmışlar. Yani hastasıyım.
<laughs> Korkut'cum, sen beğendin mi Mallorca'yı?
Tamamıyla katılıyorum. Ekstra olarak içeceklerimiz, mojitolarımız, iki farklı mojitomuz geldi.
Mojito.
İkisi de birbirinden leziz.
Evet.
Tavsiye ederiz.
Şey yapıyoruz, sağlığınıza diyoruz. Porto Rico'dan sevgilerimizle.
Filizciğim, sen beğendin mi?
Ben biraz orta.
Evet.
Tam böyle çok beğendim diyemeyeceğim.
Adanın en eski binalarından bu El Convento Manastırı. Yapımı 1641'de başlamış, 1650'lerde tamamlanmış. Şu an bir otel olarak hizmet vermekte. Karşısında San Juan Katedrali var. Burası Kristof Kolomb'un adaya giriş yaptığı kapının karşısında bulunuyor. Ada halkını Katolikleştirmek için bu büyük katedrali buraya yaptırmış. Evet, La Rogativa, dua heykeli. 1797'de İngilizler adaya geldiğinde bütün şehrin kadınları yanlarına papazı da alıp İngiliz birliğine doğru ellerinde meşale ve mumla yürümüş. Karanlıkta kendilerine doğru büyük bir kalabalığın geldiğini gören İngiliz orduları adaya takviye kuvvetlerin geldiğini düşünmüş ve korkarak şehri terk etmiş. Bu heykel de bu olayın anısına burada yapılmış. Kristof Kolomb'un adaya giriş yaptığı kapı, görmüş olduğunuz bu kırmızı kapı. Bu şehrin ana giriş kapısı. Buradan sadece adanın ileri gelenleri bunu kullanabiliyor. Bunun dışında iki tane daha kapısı var. Onlar ticaret amaçlı ve Kristof Kolomb 1493'te buraya yanaşmış gemisiyle. Adımını buradan atmış ve bu kapıdan geçerek adayı ele geçirmiş. Şehrin savunmasında o kadar büyük önemi var ki ve o kadar etkili ki şehri karadan kuşatamayan Amerikalılar, yani bu kale sayesinde şehri kuşatamayan Amerikalılar adanın diğer ucundan başka bir taraftan, yani kalenin olmadığı bir yerden şehri almışlar.
San Felipe Kalesi 16. yüzyılda İspanyollar tarafından yapılmış. San Juan'ı denizden yapılan kuşatmalarla alamayan Amerikalılar kaleyi karadan saldırıp şehri o şekilde alabilmiş.
Keyifli bir San Juan gününden sonra gemiye dönüş vakti geldi. Bir sonraki durağımız Fransa'ya bağlı bir Karayip adası olan Martinik. Martinik'te görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.